Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde yaşanan ve üç gündür devam eden çatışmalar gerçekten bizleri kaygılandırmaktadır. Diğer taraftan kutlu doğum etkinliğine yönelik bir müdahale veya bir engelleme veya bir saldırı doğrusu kaygılarımızı artırmaktadır. Yıllardır sistemin, rejimin, devletin kendilerine baskı yaptığını iddia eden, kendilerini ötekileştiren, kendilerine yok sayan bir sistemden şikayet eden insanların başkalarının etkinliğine müdahale etmesi, başkalarının etkinliklerini engellemeye çalışması ve tırnak içerisinde mahalle baskısı kurması demokratikleşmeyle, özgürlükle, hukukla, adaletle açıklanamayacak bir durumdur, bir tespittir. Ve aynı şekilde bu çatışmalarda yedi kişi öğrencinin yaralanmış olması ve bazı milletvekillerinin de bu pozisyonda, bu durumda, bu şiddet içeren olaylarda rol üstlenmesi doğrusu demokrasi adına büyük bir ayıptır. Çünkü siyasi liderlere, S T K temsilcilerine düşen görev bu tür durumlarda hakem olmaktır, arayı bulmaktır, arayı yatıştırmaktır, yoksa gerginleştirmek değildir. Ülkemizde ve özellikle de bölgemizde umutların hızla yeşerdiği bir dönemde bu tür bir e, vehametin yaşanması doğrusu e, bizleri derinden üzmüştür. Umutlarımızı zedelemiştir. E, böylesi bir hassas dönemde herkesin dikkatli olması gerekirken bazı siyasi e, partilerin, yapılanmaların ateşe körükle gitmesini anlamak mümkün değildir. Biz Batman Memur-Sen ailesi olarak bölgedeki bütün kesimleri e, itidalli olmaya, ortamı yatıştırıcı söylemler ve eylemler gerçekleştirmeye ve gençliğimiz üzerinde hiç kimsenin derin, kanlı, kirli e, hesaplar yapmamaya davet ediyoruz. Umuyoruz ve diliyoruz ki aklı selim galip gelir. Umuyoruz ve diliyoruz ki kardeşlik bu durumda ortaya çıkar. Aynı şekilde galip gelir. Gene umuyoruz ve diliyoruz ki diğer üniversitelerimize bu durum sirayet etmez. Çünkü gene bugün özellikle Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde bir zamanlar İç Anadolu'da, Marmara'da, Cumhuriyet mitinglerinde kahrolsun şeriat sloganlarının tekerrür etmiş olması gerçekten büyük üzüntü vericidir. Ve biz bunları Memur-Sen ailesi kabul etmiyoruz, reddediyoruz, kınıyoruz.
Çünkü e, inandığımız dinin e, peygamberi olan bir insanın yıl dönümü, doğum yıl dönümü anmak, hatırlamak, Müslümanım diyen herkesin e, sorumluluğudur, görevidir. Dolayısıyla bu tür bir etkinliğe, kutlu doğum etkinliğine kim yaparsa yapsın bütün tarafların destek olması gerekirken, kolaylık sağlaması gerekirken, hatta ve hatta e, o etkinlikten istifade etmesi gerekirken, böylesi önemli, böylesi maneviyat yüklü bir günde, bir programda bu tür bir olayın e, yaşanmasını e, bizler kınıyoruz, reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Ve e, bu çerçevede de bütün taraflar tekrar son bir kez daha tekrarlıyoruz. Lütfen e, gençliğimizi peşkeş çekmeyin, lütfen gençliğimizi birbirine düşürmeyin e, ve lütfen kendiniz için istediğinizi başkaları için de istemeyi unutmayın. E, evet, siz kendini, kendi ideolojinize, kendi düşüncenize, kendi prensiplerinize, kendi mücadelenize özgürlük isteyebilirsiniz. Ama bu bizlerin ya da ötekilerin özgürlüğüne engel olma hakkını asla hiç kimseye vermez. E, ve bizler bu konuda tekrar e, ifade etmekte fayda var. E, lütfen herkes aklı selimle e, hareket etsin ve yatıştırıcı söylemler ve cümleler kursun.